Edirne Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri iki tır bir de ikamette yaptığı üç ayrı operasyonda piyasa değeri elli milyonluk kaçak eşya ele geçirildi. Bu eşyaların arasında tabii kaçak içki, alkol ve altınlar da var. Şimdi dilerseniz o eşyaları, kaçak eşyaları size gösterelim. İşte tırda yapılan aramada burada otoparçalarını görüyorsunuz. Onların piyasa değeri iki yüz milyon değerinde, iki yüz bin lira değerinde. Evet, işte içkiler var burada. Ee, ve alkoller işte kaçak olarak ülkeye sokulmak istenirken yakalandı. Tabii ikamette de bir ikamette de arama yaptı polisler, ekipler operasyon düzenledi ve işte görüyorsunuz ele geçirenler burada Emniyet Müdürlüğü'nde sergileniyor. Başarılı operasyonlarına devam ediyor Emniyet Müdürlüğü ekipleri. İşte ülkeye giriş yapan bir tırda şüphe üzerine, tabii otoparça yüklüydü bu tır, durduruldu. Otobanda durduruldu ve hemen düğmeye basıldı. Ekipler geldi, düzenledi operasyonda. Evet, şöyle görüyoruz, çok da ağır. Toplam değeri kırk milyon değerinde olan zaten bu altınlar ele geçirildi. on dokuz kilo altın ele geçirildi. Yedek parça yüklüydü bu araç. Ee, İstanbul'a doğru gidiyordu. Durduruldu ve işte görüyorsunuz ülkeye kaçak sokulmak istenilen e, piyasa değeri kırk milyon değerinde altın ve toplamda da elli milyon değerinde ekipler e, kaçak eşyayı ele geçirdi diyelim.